Bu tür konuların ben tartışılmasını dahi uzul olarak doğru bulmuyorum. Tartışılmasını dahi doğru bulmuyorum. Çünkü ne bir e, böyle bir e, karşılıklı talep var, ne de böyle bir e, ilgililer arasında bir konuşma var. Bu sadece birilerinin ürettiği fikirlerine bir şey yalan, yanlış, iftira bir şeyler duyuyor ya da kendisi üretiyor. Yani ondan sonra da bunu ayıklamak için bir de e, bizler evet, evet. Sizlerin karşısına çıkıp kendimizi ifade etmeye çalışıyoruz. Biz işimize bakıyoruz. Gerçekten Bursa'nın önemli sorunları var. Bunları hep beraber çözmenin yolunu bulmaya çalışıyoruz. İktidarla muhalefet bir araya geliyor. Biz bütün meclis üyelerimizle, ben her meclis üyemizde farklı e, partilerden arkadaşlarımız da var meclisimizde. Hiç önemli değil. Ama biz Bursa Büyükşehir Belediyesi Meclisi'ni oluşturuyoruz hep birlikte. Yani Bursa bizim için önemli. Partiler evet belki üyesiyiz ama onlar bir nevi ikinci planda. Ama Bursa'ya biz meclis olarak katacağımız her değer bu dönemki meclis üyelerinin artı hanesine yazacak. Bunu savunuyorum ben. Onun için de bir birlik beraberlik görüntüsü vermeye çalışıyoruz ve e, bazı konuları karşılıklı olarak da istişare ederek gerçekleştiriyoruz.